Bakanlığı tarafından.
Harika.
Tekrar edelim. Şimdi az önce evet Milli Eğitim Bakanlığı'ndan aradılar ve okul yaptırmak isteyenler için Milli Eğitim Bakanlığı tarafından arazi tahsis edilecek Van'da.
Okul yaptırmak isteyenlere Van'da arsa. Tamam abi, şimdi her şey yerine oturmaya
Aynen.
Evet.
başlıyor. Harika oldu.
Şimdi telefon hattımızda Mahsun Kırmızıgül var Beyazıt.
Teşekkür ederim.
Evet, Mahsun Kırmızıgül. Mahsun'cum iyi geceler.
İyi geceler Mahsun.
İyi geceler, iyi yayınlar.
İyi yayınlar. Ee, senin doğuya olan, evet, e, gerçekten söyleyeceklerini merak ediyorum. Çünkü e, çok güzel bir dizi hazırlığı içerisindesin. E, ve oraya olan e, inancını e, her fırsatta gayet güzel şekilde dile getiriyorsun izleyicilere ve şu anda gene oradan e, maalesef üzücü haberler alıyoruz. Düşüncelerini merak ediyorum.
Ben kısa kesmek istiyorum bu gece. Çünkü gerçekten önemli bir misyon misyon yüklenmişsiniz o gece. Ben depremde hayatlarını kaybeden tüm insanlarımıza Allah'tan rahmet, kederli ailelerine başsağlığı ve yaralılara acil şifalar diliyorum. Ve tüm Türkiye'yi yardım etmeye çağırırken ben ve Boyut Film adına yüz bin T L yardımda bulunmak istiyoruz. İyi yayınlar.
Teşekkür ederiz.
Evet. Böyle bir gecede Mahsun Kırmızıgül'ün sesini duymasak olmazdı. Sahiden de öyle bir adamsın yani.
Evet. Evet.
Bu, busun yani hani.
Evet.
Vicdan denen şey işte bol bol vermiş. Çok teşekkür ediyoruz Mahsun'cum. Bu...
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Herkese selamlar, sevgiler. Çok kısa Melih Gökçek, Ankara Belediye Başkanı.